Everything changes.
15.
Merhaba arkadaşlar, bir mini games çekiyoruz. Adı da neydi Batu?
Builder, Master Builder. Arkadaşlar Ahmet'le biz premium hesap aldık yeni. Onun adına bugün ilk videomuzu çekeceğiz. Master Builders.
Aynen.
Başlıyoruz. Hadi bakalım.
Birini.
Konumuz neymiş? Bakıyoruz. Kamp. Kamp. Tamam, güzel.
Evet.
Kamp. Evet. Saklan.
Çok güzel, aklıma çok güzel bir şey geldi.
Ay, benim de.
Aynen, onu alıyoruz.
Ahmet'le biz zamanında kamp modu oynamıştık da.
Aynen.
Oradan benim aklıma geldi. Yalnız görünce var ya.
Beyaz geldi değil mi? Beyaz yün. <laughs> Neydi bana? Evet. Tamam.
Evet, şimdi ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Çok güzel soru, ne yapacağız? Tamam.
Yanlış koydu ya. Abi kasıyor biraz. Ya bu ne ya? Benim yapmadığım şeyleri yapıyor.
Kopya mı çekiyorum lan?
Hayır lan. <laughs> Tabii ki de çekiyor. Çaktım, çaktım.
Aslında benimki saçma oldu. Bayağı saçma oldu.
Benim aklıma bir şey geldi, o da. Ya bir kas mı gerizekalı şey.
Dur bakayım, şimdi bir şey yapmaya çalışacağım ama olacak mı acaba? Şunu alalım.
Oha.
Benimki erken bitti sanki. Öyle oldu valla.
Helal valla. Ya ne oluyor bu bilgisayara ya? Bir dakika. Önce bir yeri değiştirelim. Aynen.
Tamam. Ne oluyor?
Ha, 2,5 dakika olacak herhalde, birkaç dakika.
Heh, tamam, şimdi oldu, güzel oldu. Evet.
Aslında ben ciddi niye aldım ki? Kopyamı verdim.
Tamam, bitirdim sayılır. Evet, sen daha neyin kopyasını?
Abi bu ne ya? Kasıp duruyor. Mal şey.
Evet.
Harbiden bir şeye benzediğini hiç sanmıyorum.
Şundan aynen.
<laughs> Aynen böyle.
Güzel. Şu olsun.
Evet. Çok güzel. Of. Tamam.
Benimki daha bitmedi.
Aynen benimkine de bir şeyler ekleyeceğiz. Neydi onun adı? Neydi ya o kırmızıydı. Heh. Aynen buydu.
Oğlum ne kopya veriyorsun ya?
Geriye gel, kopya vermiyor.
Dur, bunlardan olmaz. Heh, bunlardan.
Aynen. Böyle.
Aynen böyle.
Ne vardı? FSN.
Ben şöyle düzeltsem mi? Düzelteyim. Hazır zaman.
Ses gelmiyor değil mi sana?
Ne sesi?
Hiç hiç.
Hayır ya, yıkmak istemiyorum. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Eski haline geri döndürmem lazım. Süre bitmeden hemen.
30 son. Abi ya. Abi benimki bitmedi ki.
Hemen son dokunuşlar. Ha, şöyle. Bunda iddialıyım hacı. Birinci olabilirim.
Neyse bari böyle bir şey olsun.
Hadi büyüsen artık.
Bir dakika.
Hadi. Hadi 7. İyi tamam, benimki bitti bu kadar.
Abi bu ne?
Güzel.
Lan.
Kamp.
Hadi be.
Güzel. Bakalım. Bu ne?
Bu fena değil.
Ne fena değil. <laughs> İğrenç.
Aynen aynen şaka yaptım.
Camping demiş. Ne etmiş? Ne yapmış?
Ben buna
Bu ne? Karavan yapmış bu. Kamp. Fena.
kanka kamp.
Ben buna meh vereceğim.
Aynen meh verelim.
Bak dememiş.
Neyse tamam ne oldu.
Olmayan çok güzel keyifli adamlar var.
De benimki bu. Yok benimki
Ha, anlaşıldı. Bu senin mi?
değil. Keşke olsaymış ama. Gece yapmayı unuttum ya.
It's okay verdim.
Benimki değil bu.
Biliyorum.
<laughs> Ahmet biz videodan önce anlaşmıştık değil mi? Bu adam ne yapmış? Şey yapamamış. Güzel. Meh. Abi herkes aynı konsepte yapmış yalnız ya. Ahmet sen de kesin böyle bir şey yapmışsındır. Bu ne?
Bu benim.
Senin. Ahmet bunun tepesi nerede? <laughs> Buranın tepesi nerede?
<laughs> İnşallah patlamayacak. Bak patlamadı, gördün mü? Bu ne yapmış? Yani işte meh.
Bu da bitirememiş bak. Hiç kimse bitirememiş abi ya. 5 dakika çok kısa. Anam yanlışlıkla çok
Ha, bu arada arkadaşlar
Bu benimki.
ne verelim?
Ne vereceğim? Bakacağız. Göreceğiz.
Tamam verdim, mor.
İyi. Güzel. Benimki güzel acı.
Bitti mi şimdi? Kazanan mı olacak? Ha, daha var.
Oha bu herif ne yapmış lan?
Oha.
Ben söylüyorum.
Ben buna kırmızı veriyorum lan. Gıcıklığına. Hiç güzel değil.
Al. Puan vermeyince ne olarak sayılıyor?
Ben de bilmiyorum.
My eyes bleeding. Bu ne yapmış lan böyle?
Olmuyor, bu hiç güzel değil. Buna da kırmızı lazım. Ha, kırmızı lazım nereden çıktı?
Ben
Kırmızı verdim. Pip fan
burada bol keseden puan verdik ama. <laughs> Bu da Türk herhalde abi.
gerizekalı ya.
Abi bu Türk.
Çok belli oluyor.
Demek ki çocuk küçük herhalde. Anlamını da bilmiyor konunun.
İngilizcesi sıfır işte <laughs> diyebiliriz.
Ben kazandım.
Kim
Oo yes, ben kazandım. İşte ben.
Allah.
Kaçıncı oldum?
Ben bu çocuğu geberteceğim o.
<laughs> Sonuncu.
Lan.
<laughs> Sonuncu olmuşsun. Birinci oldum. Yes.
Evet arkadaşlar, ikinci bir video olacak.
Şimdi çektikten sonra bitireceğiz.
Bu son oyun.
Tamam. Yine kazanayım. Yalnız var ya çok böyle şey oldu.
İYLK. Kanka ama çok güzel skinli adamlar var. Bazı hiç iyi skin yok. Ama hiç Türk yok mu? Bak Steve var ya, onlar Türk olabilir.
Ben sabah tane
O Steve'ler Türk olabilir. Ama bir de sen bir ara skinini değiştirsene.
niye ya ben bu hoşuma gidiyor.
Arkadaşlar bir soru. Batuhan yanıma gel.
Neredesin? Tamam geldim.
Ha, bu skin sizce güzel mi?
Ne var?
Yorumlara like atarken yazarsınız.